Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Doğtaş Exclusive mağazasındayız. Doğtaş Exclusive mağazası biliyorsunuz modern mobilya mağazalarına bağlı mağazamızdan bir tanesi. 16. Viyana Habergase 56 numarada. Modern mobilya mağazaları 4 ayrı şube ile sizlere hizmet veriyor. Şu anda içinde bulunduğumuz mağazamızda koltuk takımları, yemek odası takımları, televizyon üniteleri, tablo ve duvar stickerları sergileniyor. Hemen karşısında Habergase 55 numarada Doğtaş markasının 7 yıl garantili genç odası takımları sergileniyor. Hemen o mağazamızın karşısında Bachgasse'de ise 6 numarada ise uyku mağazamız var. Burada en son model yatak odası takımları, matrasseler ve bazalar sergileniyor. 10. Viyana Landgutgasse 23 numarada ise Dankühen markasının mutfak stüdyosu var. Her mağazamızda ayrı ayrı aksiyonlar var, ayrı ayrı yenilikler var. Örneğin şu anda içerisinde bulunduğumuz mağazamız 2013 yılının en son model koltuk takımları ve televizyon üniteleri, yemek odası takımları sergilenmeye başladı. Geçen hafta söylemiştim. Burada sergilenen koltuk takımlarında birçok fonksiyonlar var. Bu fonksiyonları ve bu özellikleri görmek için mağazamıza uğrayıp kendiniz bizzat ürünlerimizi incelemeniz gerekiyor. 16. Viyana Habergasse 55 numarada. Burada sevgili izleyicilerimiz birbirinden güzel en son model duvar tabloları, duvar stickerları var. Burada da çocuk duvar stickerlarında, duvar yapıştırmalarında özel bir indirimimiz var sevgili izleyicilerimiz. %50 indirim var. Evet, çocuk duvar stickerlarında %50 indirim var. Tablolarda ise %20 indirimimiz hala devam ediyor. Genç Odası takım mağazamızda sevgili izleyicilerimiz 7 yıl garantili Doğtaş markasının bütün genç odası takımlarında özel indirimlerimiz var. Bu indirimlerden de mutlaka ama mutlaka faydalanın. Uyku mağazamızda ise sevgili izleyicilerimiz yatak odası takımları yanı sıra bazalarımız ve matrasselerimiz var dedik. Bu matrasselerimiz özel biliyorsunuz. Antibakteriyel özellikli ve full ortopedik. Ayrıca 10 yılda garanti. Evet, yanlış duymadınız. 10 yılda garanti matrasselerde gelin inceleyin. Yatıyorsunuz, oturuyorsunuz, deniyorsunuz, evinize götürüp deniyorsunuz, ondan sonra alıyorsunuz. Beğenirseniz, içinize sinerse, rahat ederseniz. Bu kampanyamız da sadece ve sadece bu mağazamızda geçerli. 10. Viyana Landgutgasse 23 numarada sevgili izleyicilerimiz mutfak stüdyosu var. Burada deneyimli mimarlarımız tarafından evinizin ölçüleri özel olarak alınıyor. İstediğiniz ölçüde içerisinin beyaz eşyalarıyla komple set halinde Dankühen markasıyla evinizde yerini alıyor. Burada profesyonel ekibimiz çalışıyor sevgili izleyicilerimiz. Ölçünüzü öyle kendiniz alıp gelmiyorsunuz. Özel ekibimiz evinize kadar geliyor. Profesyonel bir şekilde 3 boyutlu bilgisayar ortamında mimarlarımız çizimlerini yapıyorlar. Hiç eksiksiz bir şekilde evinize kadar geliyor. Sevgili izleyicilerimiz, Lieferung ve montajda da yetenekli personel, uzman personel ve uygun fiyatlarla modern mobilya mağazaları 4 şubeli sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Ayrıntılı bilgi www.doğtaş.at ya da www.modern.at. Günün iş saatleri içerisinde ise aşağıdaki telefon numarasından, Facebook paylaşım sitesinden ise Doğtaş Exclusive sayfamızdan da ulaşabilirsiniz. Modern mobilya mağazalarından bu haftalık bu kadar. Birliklerimiz tüm hızıyla devam ediyor.